Allah'ım şu yakışıklılığa bakar mısınız arkadaşlar? Şu tipe, şu asalete, şu heybete bir bakın ya. Selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Bu bölümde Nemesis'le oynuyoruz. Zombilere hack'i açıyoruz ve maçı kazanıyoruz. Planımız bu şekilde. Şimdi oyuna geçmeden önce size eklentilerimi ve avantajlarımı gösteriyorum. Ardından hemen oyuna dalıyoruz. Nedir bu speed hack eklentiler arkadaşlar? Mikael'in gözü ve bitmiş daktilo şeridi var. Bu zombilerin hareket hızını yüzde elli arttırıyor sadece. Bu da zombilerin e, hareket hızını yüzde elli arttırıyor. Ek olarak zombilerin tekrar belirleme süresini beş saniye azaltıyor. Bütün jeneratörler tamir edildikten sonra yok edilen tüm zombiler çıkış bölgelerinde tekrar belirliyor. Yani ikisini birlikte kullandığımızda, bu iki eklentiyi kullandığımızda zombilerin hızı yüzde yüz olacak. Yani ani deparla koşuyormuş kadar olmasa da tabii. O çok abartı ama çok hızlı gidecekler. Çok hızlı ilerleyecekler. Zaten göreceksiniz. Bu müthiş iki eklentisini koydum. Bu müzik bu arada çok gaza getiriyor beni. Resident Evil oynayasım geliyor hep bu müziği duyunca. Bu iki eklenti bu. Şimdi bu iki eklentiyle en güzel gidecek avantajlar tabii ki yıkım ve ölümsüz gitmesi lazım. Zombiler çok hızlı bir şekilde devreye atacak jeneratörlere. Umarım atarlar. Bug'a falan girmezlerse. Zaten hızlılar ya, sürekli jeneratörden kaldıracaklar kurbanları. Bu şekilde geri saracak. Tabii ışıkları falan, fenerleri varsa, gerçi feneri e, kör ederse zombiyi o şekilde de anlayacağım da ben kör ettiğini. Bu ikisini koydum arkadaşlar. Yıkımı yıkması için önce ölümsüzü kırması gerekiyor. Ardından yıkım avantajını, bunu Efsun totemi, Efsun yıkımı yıkması gerekiyor. Yani iki tane totem temizlemeleri lazım. Bu da onlara vakit kaybettirecek. Kanca kararınca var. Bunu arkadaşlar sırtımıza aldığımız zaman kurbanı yüzde on sekiz hızımız artıyor ve dehşet, dehşet alanımız on iki metre büyüyor. Çok hızlı bir şekilde kancaya götürmemiz için. Ve diğer avantajımız da yoz müdahale. Bize en uzak üç jeneratörü mahluk yüz yirmi saniye boyunca engelleyecek ki hızlı bir şekilde böyle vurup T virüsü saplayıp kurbanlara hızlı bir şekilde gücümüzün artması lazım. Biliyorsunuz dokunaç seviyesi artıyor. bir ile başlıyoruz. iki, üç. üçüncü seviyede yok edeceğiz. Çok uzaklardan vuruyor dokunaç seviye üçte. Ee, hızlı hızlı böyle herkese vurmaya çalışacağım. Zehirlemeye çalışacağız. Kazanmaya çalışacağız. Zombilere çok inanılmaz inanıyorum ve güveniyorum. Maçı taşıyacaklar. Çok kalpten inanıyorum buna. Çok, çok hızlı hareket edecekler. yüzde yüz yaptık. Daha ne yapalım abi? Hemen arkadaşlar hazırı verelim ve hızlı bir şekilde oyunumuza geçelim. Ve neredeyiz? Oyun. Gidonet fabrikası. Tam dedim ki adaklar... Ben mi attım acaba bunu ya? Bunu ben atmadım galiba. Tam dedim acaba gidon mu atsam diye düşündüm. Ama ondan sonra vazgeçtim ama atmış da olabilirim. Bir, bir dakika. İz mi gördüm orada? Aa. Selam. Abla vururum var ya arkandan, sırtından vururum. Oo, saniyesinde. Sen şaka yapıyorsun. Sen şaka yapıyorsun.
Güzeldi. Çok hızlı kırdılar ya. Şey mi var acaba bu serserilerde? Adını getirin. Hadi be. Okey. üç olduk. Ona doğru gideceğim. Abi zombiler biraz kötü. Bak çok dip dibe duruyorlar. Ve biraz sıkıntılı gibi sanki onlar. Dur bakalım. Güzel. Henüz kimse jeneratör yapmıyor. Bu iyi. Bunlar bu arada dörtlü S V F grubu arkadaşlar. Ee, şeyler. Adını söyleyin. Konsol Gang. Orada kimse yok. Oraya doğru giden var. Şöyle belki önüne çıkabilirim diye düşünüyorum. Ee, oradan aşağıya atlayacak. Tamam, atlasın oradan aşağıya. Problem yok. Biz diğer jenlere doğru gidelim hızlı bir şekilde. Jen, e, bakalım. Merhaba. Hadi be. Çok hızlı döndürdük. Çok iyi. Vuramadım. Allah kahretmesin. Birisi tedavi oldu değil mi bu arada? Abi vuramıyorum. Vurdum oradan. Vallahi vurdum. Çok vurdum. D P I çok yüksek ya. Vururum diye inanmıştım biliyor musun? Bir dakika şuraya hemen halletmemiz lazım bu arada. Allah kahretsin. Çabuk çabuk çabuk. Kalk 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 kalk. Polis geldi polis. Polis Emre geldi. Ama bunlar gerçi söylerler birbirlerine de. Güzel denemeydi. Güzel denemeydi. Ah be, bir tane daha. üç oldu mu? üç olmadım henüz değil mi? Dur bakalım. Hadi be, üç olsam oradan vurdum biliyor musun? Bir dakika. Birisini daha mı gördüm ben? Yok. Hayal görmüşüz demek ki. Hemen şuraya. Ee, hangisini yapıyorlar? Şu tepedekini de yapıyorlar galiba. Güzel. En azından birçoğu yaralı ve şey. Yani şu aşağıdakini yapıyorlar. Hemen çok hızlı bir şekilde oraya gitmem lazım ya. Hay Allah kahretmesin ya. Abi yaralı devam ediyorlar. Yaralı devam etmeleri biraz kötü oldu ya. Riskli oynuyorlar. Çok riskli oynuyorlar. Devam bakalım neler olacak. Şu zombilerin biraz çalışması lazım hocam ya. Hocam şu zombilerin biraz çalışması lazım biliyor musun? Güzel. Harika. Nereye doğru gidiyorlar? Abi hepsi yaralı maralı bir şey lan bunların. Düştü düştü düştü. Onu yapacağını okudum kardeşim. Flash'lı teyzem. Flash, ne olur flash'lı gelmiş olsun. Bakalım.
Flashçı mı geldi? Hay Allah kahretmesin ya. Tüh. O totem de gitti. Neyse neyse neyse, problem yok. Problem hiç sorun değil. İçeridekini yapan var mı tam emin değilim. Daha bir kişi yasabildik değil mi? Hmm. Bakalım orada jam patladı. Oraya doğru gidiyorum şimdi. Bunları çok... Hop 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 hop. Bitirdi bitirdi bitirdi. C aldım. C aldım. Şuna bir tane vuralım abi. Asa totemler güzel tuttu. Fena tutmadı da. T-bag mi yapıyor bana orada? Burayı kazanırsam çok güzel olacak ya. Kazanabiliriz biliyor musun? İmkansız değil yani. Nasıl vurmadı lan? Sen şaka yapıyorsun. Niye vurmadı? üç olmadığı için vurmadı arkadaşlar. üç olsa vururdu orada. üç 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 olmadı maalesef. Hemen asalım seni de. Zombilerin biraz iyi çalışması lazım ya. Biraz böyle hızlı falan devreye atmaları lazım. Şöyle aşağıdaki jeneratöre gideceğim. Şuradakini bitiriyorlardı değil mi? Güzel. Birçoğu şey bunların. Yaralı falan yani. Ee, virüsüler. Önlerine çıkmamız gerekiyor. Çıkabilmemiz gerekiyor. Bak bir arkadaşımız orada. Bir tanesi burada. Güzel. Güzel. Onu kurtarmaya gidiyor. Süper. Buradakinden de kurtulalım. Buradaki paletler bize yol, su, elektrik olarak döneceği için. Aha zombi, bir dakika zombi. Bir, bir dakika bir dakika bir dakika. Bir dakika. Çaldım çaldım. Zombi ne güzel vurdun lan öyle. Decisive atmak için mi acaba böyle bir şey yaptı bu? Olabilir mi? Decisive atmak için. Yo. Garip de. Bilmiyorum. <laughs> Ama alırım. Kabul ediyorum. Çok güzel be. Nasıl yapıştırdı ağzının üstüne? Bir anlayamadım valla. Hızlı hareket ediyor ya. Onu kullanmış olabiliriz. Bir dakika, ellerini açıp bir yere gittiğine göre zombi orada birisi var abi. Baksanıza nasıl hızlı hareket ediyor. Serseri. Bakalım. İçeride mi o? Burada birisi. Merhaba. Burada düşürecek mi? Okey. Düşürmese bile benim için problem değil çünkü her türlü vuracağım yani oradan. Fake atıyorlar falan da. Totem mi yandı orada? Totem yandı galiba bu arada. Abi! Pikselinden vurmadı ha. Hadi be. Yemin ediyorum pikselinden vurmadı ya. Böyle vurursun. Bu şey mi? Klik klik yaptıktan üç saniye sonra ben mi? Güzel güzel güzel. Bak zombi tepede gördünüz değil mi? Zombi oradan vurmaya çalışıyor. Bir şeyler yapıyor. Bir dakika geldim geldim. Zombi çok güzel işaretledi. Abi bu katili seviyorum ya. Bu katili gerçekten seviyorum. Şu şeyi eleyeceğim C iki. Direkt kazanırız maçı bu arada. Bak görüyor musun? Abi yüzde yüz ya. Hıza bakar mısın? Ha, vuralım. Güzel. O onu kovalıyor. O onu kovalıyor. Orada şu buraya girmeyeceğim. Bakacağım buraya sadece. Bir göz atacağım.
Ee, yok yok bunu kovalamayacağım. Bunu tabii ki kovalamayacağım. Çünkü şöyle bunu kovalarsam çok oyalayacak beni. Çok güçlü yerlere gidiyor. Şöyle aşağıya inersem belki rastgele karşılarına çıkma ihtimalim yüksek mi? Yüksek. Aha, C iki gördüm. Tamam, o C ikiyi eliyorum şimdi. Direkt maçı kazanıyorum abi. Bakalım. Jackie o mu? Evet. Jackie'yi elip oyunu kazanıyorum. İnşallah. Umarım kazanabilirim. Hadi be. Gerçekten mi? Buradan vururum ama. Toton'a vururum bir tane buradan. İyi, güzel dodge'luyorsun da. Hadi be. Vurmuyor abi oradan. Vurur vururum aslında da. Aa, batırdı galiba. Win torbası var mıydı bunda? Win torbası var da. Ah be kardeşim. Var mı flash save'ci? Flash save'e gelmeniz lazım. Arkadaşınız ölüyor. Arkadaşlar. Yok galiba. Teşekkürler. Buna vuralım. Tepedeki jenleri... O mu bitti? O bitti. Dur bakalım neler olacak. Oraya doğru gidiyor bir tanesi. Hmm, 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 hmm. Merhaba. Of, palete vurmadı mı gerçekten? Sen şaka yapıyorsun. Ama oraya doğru kaçacak o. Şu aşağıda daha çok jeneratörlere uğramamız lazım arkadaşlar. Onu bir yaralayalım. Bakalım bunu yapan var mı? Biraz daha jeneratörleri daha sıkı devreye atmamız lazım. Bu da yapılmıyor. Şu da yapılmıyor. Güzel güzel, fena değil gibi. Şurada zom- Aa, kör etmişler zombi, görüyorsunuz değil mi? Bakın aşağıda. Dikiliyor orada. Birisi kör etti galiba zombi. Merhaba. Selamünaleyküm. Burada birileri var mı? Bakalım. Hepsini açmayacağım. Açıyormuş gibi yapacağım. Gördüm gördüm gördüm. Aşağıya atladı, aşağıya atladı. Aşağıya atladığını gördüm. Uh-oh. Bunu yapmak istediğini biliyorum bebeğim. Biliyorum biliyorum. Abi. Win torban falan var ama maalesef kardeşim. Vuruyor. Bir de vurduktan sonra da bile hiti vuruyor yani ya. Acayip bir karaktersin sen. Acayip bir karaktersin. Aşağıdaki bitiyor mu acaba? Bunda ikinci asılışı. Bunu da elersem garanti maç bende. Bu arada diğerleri bitti ya jeneratörler ha. Birisi daha var burada, güzel. Birisinin daha burada olduğunu öğrenmem iyi oldu. Bakalım nerede o birisi? O birisi nereye gitti? Biraz daha bu jeneratörü yaptırmak istemiyorum. O yüzden burada kalacağım biraz daha. Bakalım onu yukarıdan kurtarmaya gidecek büyük ihtimalle. Şuraya bakayım ben tekrar bir bakayım. Tamam, onu alan yok. Oraya giden olacak şimdi. Ki gidiyor da.
Güzel. Güzel güzel güzel. Aşağıya gitsin o. Aşağıya gitsin, o jeneratörü değerse tekrar vuracağım ona. Decisive atamayacak ben çünkü. Sen şaka yapıyorsun ya. Sen şaka yapıyorsun. Bakalım. O zombi sıkıştırır mı orada onu? Vallahi sıkıştırdı. Bir dakika sıkıştır. Nasıl sıkıştırma? Bir dakika nasıl? Zombi nereye gidiyorsun? Zombi seni Allah kahretmesin. Zombi seni Allah kahretmesin çocuk. Çocuk Allah kahretmesin çocuk. Bir can kaldı. S V F parçalayıcı be. Aslan parçası S V F parçalıyor vallahi, acımıyor. Bunun ilk asışıymış bu arada. Nerede? Nerede o? Bunu düşürelim abi. Onu gördüm. Onu gördüm, onu gördüm. Şuraya doğru gidiyor. Güzel. Diğerini sluglayacağım şimdi. Güzel. Harika. Diğeri de nerede? Diğeri de sağa doğru kaçmış. Umbreleri var mıdır bunların? Olma ihtimali yüksek. Bak bak bak. Çakal bir de bak yürüye yürüye gidiyor bak. Oğlum şunları bir hızlı yakalayın da. Şunları bir hızlı yakalayın da. Umbreleri var mı bakalım? Umbreleri varsa kazanabilirler ama yoksa biraz sıkıntılı abicim. Biraz sıkıntılı. Oh! Vurdu mu? Vurdu vurdu. Abi be. Yapma bunu be. Üzdü. Yok galiba. Önce bunu asalım. Seviye üç abi. Yaklaşmayacaksın o seviye üçte. Seviye üç Nemesis'e asla yaklaşmayacaksın kardeşim. Bunda ikinci asışı. Bakalım diğerleri nerede? Bu geri gidiyor. Belki Umbrella ile kalkıp onu şey yapabilir mi? Doktor nerede düşmüştü bu arada? O da burada. Acaba o mahzene falan mı indi? Nereye gitti acaba? Bu da gitti. Bazen öyle yapıyorlar biliyor musunuz? Bakalım. Hmm, mahzene gitmemiş. Evet mahzene gitmemiş. Nerede acaba bu diğeri son adam? Aa gördüm gördüm gördüm. C aldım C aldım. Kardeşim nereye ya? Kardeşim nereye gidiyorsun? Ayıp ediyorsun ya. Daha karpuz kesiyorduk. Daha nereye gidiyorsun? Ne oldu? Patladınız galiba abi. Bir sıkıntı yaşadınız. Sıkıntılar yaşadınız. Bazı sıkıntı. Çok güzel abi. Baksana şunun uzunluğuna. Ve zombilerin yürüyüş hızına bakın arkadaşlar. Uçuyor ya baksana. Speed hack. Bak bildiğin speed hack yapıyor zombi.
Çok iyi. Çok güzel. Mükemmel. Seviyorum ya bu karakteri. <laughs> Gerçekten güzel. Başta e, çok vakit kaybettik ama en azından hepsine falan kamçıladık ya, şey oldu. E, onlar da tabii iyileştirmesi falan da lazımdı kendilerine. Kamçımızın üç olması şahane oldu. Artı ikimizi de aldık. Bakalım neler almışlar. Tam bir S V B build yapmışlar. Bak birisinde varmış yıkılmaz. Bakayım yıkılmaz olan Nancy miydi? Be Nancy bakın. Nancy'yi neden e, en önce aldım biliyor musunuz? Bundan yıkılmaz olduğunu fark... İkisinden nasıl olsa yıkılmaz yok diye oyun sonunda da Nancy'de ne olur ne olmaz diye e, yıkılmaz vardır diye onu aldım. Çünkü bir tane yıkılmazlar olması lazım takım girdikleri için. Aslında birden fazla olması lazım. İkisinde totemler var. Güzel. Kendilerini iyileştiriyorlar. Sayılı günleri var. Yıkılmazları var. Sabotajcıları var. Flashları var. Bu arada şeyi bunlar atmış, haritayı. Haritayı da bunlar atmış. Güzel, gel gel. Devam edeceğiz arkadaşlar. Umarım bu eklentiler hoşunuza gitmiştir. Speed Hack Zombie build'i. Devam edeceğiz. Eğer video hoşunuza gittiyse de bir saniye izleyerek videoyu beğenmeyi tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.